Evet, o meşhur MSS farmakolojisi vizesi kapıda. Biliyorum konu listesine bakınca bile insan bir an duraksıyor ama hiç merak etmeyin, o dağ gibi görünen konuların en tepelerine, en önemli noktalarına birlikte bakacağız. Yani onlarca ilaç sınıfı, yüzlerce mekanizma, binlerce yan etki, insan gerçekten de nereden başlayacağını şaşırıyor, değil mi? Hele sınavdan önceki o son değerli saatlerde en verimli tekrarı nasıl yapacağız? İşte asıl soru bu. İşte tam da bu yüzden buradayız. Şimdi şöyle arkanızda bir yaslanın çünkü önümüzdeki birkaç dakika içinde vizede karşınıza çıkma ihtimali en yüksek, en ama en kritik bilgileri hep beraber böyle hızlı ve akılda kalıcı bir şekilde tekrar edeceğiz. Hazır mıyız? Pekala, hadi o zaman direkt konuya dalalım. İlk durağımız sınavların banko sorusu diyebileceğimiz bir konu: sedatifler ve hipnotikler. Özellikle de bu iki baş belası grup, yani benzodiazepinler ve barbitüratlar. Aralarındaki farklar her zaman ama her zaman sorulur. Benzodiazepinlere baktığımızda bunlar adeta birer joker gibi. Yani düşünün, hem anksiyeteyi alıyorlar, hem kasları gevşetiyorlar, hem nöbetleri durduruyorlar, hem de uykuyu düzene sokuyorlar. Bu kadar geniş bir yelpazede etkili olmaları onları klinikte acayip önemli yapıyor tabii. Şimdi işte burası çok önemli. Bu tablo var ya, bu tablo aslında klasik bir vize sorusunun ta kendisi. İkisi arasındaki en kritik fark ne diye sorarlarsa iki şeyi asla unutmayın. 1. Benzodiazepinlerin güvenlik aralığı çok daha geniştir. Ve 2. Ki bu hayati, zehirlenme durumunda kullanabileceğimiz spesifik bir antidotu var. Flumazenil. Barbitüratlarınsa böyle bir kurtarıcısı maalesef yok. Bu da onları kat kat daha tehlikeli yapıyor. Bu fark banko sorudur, unutmayın. Haydi bakalım, şimdi vitesi biraz değiştirelim. Beyindeki o anormal elektrik fırtınalarını veya nörotransmitter dengesizliklerini kontrol altına alan ilaçlara geçiyoruz. Yani konumuz nöbet ilaçları ve Parkinson tedavisi. Sınav hazırlayan hocaların en sevdiği soru tiplerinden biri de budur. Hangi nöbet tipine hangi ilaç verilir? Eşleştirin. İşte bu tabloyu adeta fotoğrafik hafızanıza almanız lazım. Özellikle bakın, çocuklarda görülen o dalma nöbetleri yani absans nöbetlerde etosüksimidin ilk tercih olduğunu ve o çok acil durum olan status epilepticus'ta damardan diazepamın hayat kurtardığını asla unutmayın. Parkinson kulağa çok karmaşık geliyor, değil mi? Ama gelin olayı tek bir cümleye indirelim. Hazır mısınız? Dopamin azalıyor, asetilkolin artıyor. Bitti. İşte bütün tedavi stratejisi bu bozulan teraziyi yeniden dengeye oturtmak üzerine kurulu. Ya dopamini arttırmaya çalışacağız ya da asetilkolini azaltmaya. Peki, madem dopamin eksik, neden hastaya direkt dopamin vermiyoruz? Güzel soru. Çünkü dopamin, beynin o meşhur güvenlik duvarı olan kan-beyin bariyerini geçemiyor.
Vize alamıyor yani. Biz de ne yapıyoruz? Onun yerine pasaportu olan öncüsü levodopa'yı yolluyoruz. Ama burada bir sorun daha var. Levodopa çok kırılgan, beyne ulaşamadan vücutta parçalanabilir. İşte tam bu noktada kahramanımız karbidopa devreye giriyor. Karbidopayı levodopa'nın yolunda gezen, onu koruyup kollayan bir bodyguard gibi düşünün. Onun sayesinde levodopa hedefe sapasağlam ulaşıyor. Bu levodopa-karbidopa ikilisi var ya, sınavlar için altın değerindedir, net. Sıradaki konumuz psikoz tedavisinin temel taşları. Özellikle şizofrenideki o halüsinasyonları, sanrıları kontrol altına alan antipsikotikler. Hadi bir de bunlara bakalım. Şimdi buradaki kilit nokta şu. Bu ilaçlar nasıl çalışıyor? Dopamin reseptörlerini bloke ederek. Peki bu ne demek? Psikozu tedavi ederken aynı zamanda bir yan etki yaratıyor. Ekstrapiramidal etkiler. Yani ilaç bildiğiniz Parkinson benzeri belirtilere yol açabiliyor. Bir dakika ya, neden? Çünkü hatırlayın, Parkinson'da sorun neydi? Dopamin eksikliği. İşte bakın, mekanizmayı anladığınız anda yan etkiyi de anlıyorsunuz. Mükemmel bir bağlantı. Geldik duygu durum bozukluklarına. Depresyon tedavisinde kullanılan 3 ana ilaç sınıfını ve aralarındaki o ölümcül olabilecek farkları masaya yatıracağız şimdi. Bu tabloda gözünüze dört açıp bakmanız gereken bir yer var, o da en alttaki satır, MAO inhibitörleri. Bakın bu çok kritik. Bu ilaçlardan birini kullanan bir hasta eğer tiramin içeren eski bir peynir, kırmızı şarap ya da salam gibi bir şey yerse sonu ölümle bitebilecek bir hipertansif kriz geçilebilir. Buna tıp dilinde peynir reaksiyonu denir ve vizede bunu unutma lüksünüz yok. Gelelim iki ucu keskin bir kılıca. Narkotik analjezikler, yani opioidler. Evet, inanılmaz güçlü ağrı kesiciler ama bir o kadar da tehlikeliler. Morfin deyince akla bir sürü şey gelir. Müthiş bir ağrı kesicidir, öfori yani keyif hali yaratır, feci kabızlık yapar ve en tipik belirtilerinden biri göz bebeklerini toplu iğne başı gibi küçücük yapar. Buna miyozis diyoruz. Ama bu listedeki bir etki var ki diğer hepsinden çok daha önemli ve tehlikeli. İşte o etki bu. Solunum depresyonu. Bir kişi morfin zehirlenmesinden ölüyorsa sebebi budur. Solunum merkezinin baskılanması, yani nefesin durması. Diğer her şey bir şekilde yönetilir ama solunum depresyonu acil müdahale gerektiren ölümcül bir durumdur. Vize için altını çizeceğiniz en önemli bilgi bu. Peki, bu kadar tehlikeli bir ilacın bir panzehiri olmalı, değil mi? Elbette var. İşte opioidlerin süper kahramanı naloksan. Bu ilaç, o ölümcül solunum depresyonunu ve komayı saniyeler, dakikalar içinde geri çevirebilen saf bir opioid düşmanıdır. Morfin ve naloksan, biri tehlike, diğeri kurtuluş. Bu ikiliyi asla unutmayın.
Evet, sona yaklaşıyoruz. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi zihnimize kazımak için son bir yıldırım turu zamanı. Hazır mıyız? Hızlı tekrar. Hadi bakalım. Benzodiazepin zehirlenmesi? Cevap flumazenil. MAO inhibitörü ile peynir yenirse ne olur? Hipertansif kriz. Levodopa'nın bodyguardı kimdi? Karbidopa. Morfinin en tehlikeli etkisi solunum depresyonu. Peki morfinin panzehiri? Naloksan. Ve bir de bonus bilgi gelsin, atipik antipsikotik, klozapinin en korkulan yan etkisine agranülositoz, yani kan hücrelerini yok etmesi. Bu yüzden sürekli kan takibi şart. İşte bu eşleştirmeler sınavda size o kritik puanları kazandıracak bilgiler. Ve işte bu hızlı tekrarın sonunda aklınızda bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Düşünsenize, beynin kimyasını değiştirerek düşüncelerimizi, duygularımızı, davranışlarımızı şekillendiren bu moleküller sadece var olan semptomları mı baskılıyor, yoksa beynimizi kalıcı olarak yeniden mi programlıyor? Bu sadece bir sınav sorusu değil, aynı zamanda modern tıbbın en derin felsefi sorularından biri. Şimdiden vizenizde bol şans.